Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Habertürk gazetesi yazarı Fatih Altaylı'dan son dönemde yaşanan vaka sayıları, hasta sayılarına konusuna ilişkin açıklamalar geldi. Ve şunları ifade etti Altaylı. Bir süredir hep birlikte Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'yı eleştiriyoruz dedi. Hep birlikte derken sadece basını kast etmiyorum diye açıklama gerçekleştirdi. Daha genel bir hep birlikte. İlkbaharın kahramanı sonbaharın hezimete uğrayan bakan oldu. Gerçi benim gibi birkaç kişi daha bu şekilde düşünüyordu ve eleştirmişti. Buna göre o günkü hataları şunlardı. Salgının başlangıcında test merkezlerinin sayısını 3 ila sınırlamak, hasta verilerini bilim insanları ve tıp camiasıyla paylaşmamak, aşı ve ilaç çalışması yapılanlara etik kurul dışında bir de ayrıcalık bakanlık izni şart koşmak. Bakan Koca ve bakanlığı şimdi de sayıları doğru açıklamamak, DSÖ tarafından kabul edilmeyen kriterlerle hasta ve vaka ayrımı yapmak, önlemleri geciktirmek, yeterli tedbir almamak, bilim kurulunun önerilerine kulak tıkamak, hastaneleri artan yüke göre doğru düzgün hazırlamamak, test fiyatlarını kontrol edememek, başka hastalara gereken ilaçları Covid-19 tedavisinde de kullanıldığı için piyasadan toplatıp bu ilaçlara bağlı hastaları zor duruma düşürmek gibi başlıklar altında maalesef eleştirilmekte. Tüm bu suçlamalara katılmak ile birlikte yine de ben Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın bu devirde olabilecek en iyi Sağlık Bakanı olduğu inancındayım. Hiç değilse beyefendi bir kişiliği var. Siyasi yaklaşımları işine yansıtmıyor. Farklı düşünce sahiplerine nispeten eşit yaklaşımı bile bugün hasret kaldığımız bir nimet. Siyasi olarak etkisini göstermese bile şahsi olarak bilime saygı duyan bir tarzı var. Elinden gelen çabayı iyi niyetle gösterdiğine ve pek çok bakandan daha iyi çalıştığına ben kendi adıma şehadet ederim. Bu yüzden Fahrettin Koca'ya karşı eleştirimizde insaflı olalım. Ama gereken şudur ki tam kapanma almadığımız sürece, genel bir yasak almadığımız sürece maalesef bu salgının önüne geçilebilecek gibi durulmamaktadır diyerekten açıklamalar gerçekleştirdi Sayın Fatih Altaylı, Sayın Doktor Fahrettin Koca için ve yaşadığımız şu son kötü durumlar hakkında. Konuyla alakalı yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle lütfen sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına özen gösterelim. Şimdilik hoşça kalın.